Oğlum. Carlos Hades'le düşman olmuyor şu an. Birbirini istemiyor. Hayır Tyson. Bir dur, hey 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 hey. Oh, hey hey. Gel, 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 gel. Hayır, hayır. Benim oğlum babayı çok mu seviyor bakalım? Doğru söylesin he. Oo, oo. Öp bakayım biraz daha. Biraz daha öp. Oh, kendime geleyim. Günlük dozumu alayım aslanım. Olur mu Tyson baba? Raşam, kıskançtan geldim mi hemen? Seni de öpeyim aşkım, olur mu? Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar. Gene evlatlarımızın başındayız. Tyson baba sağ olsun gene bir abdest saldırdı bize. Yüzümü gözümü. Geçem de kıskançtan öldü mü benim aşkım? Ey gece babayı çok mu seviyor kurban olduğum. Şimdi arkadaşlar en son hatırlıyorsanız önceki dönemlerde Tyson babayla Carlos'u tanıştırmıştım. Fakat tanıştırdığım zaman ufak bir tartışmışlardı. Şimdi onları sosyalleştirmeye devam edeceğim. Bugün bir tepkilerini ölçeceğiz. Bakalım anlaşacaklar mı, kavga mı edecekler? Amacım biliyorsunuz evlatlar sosyalleşsin, birbirleriyle oyun oynasınlar değil mi Tyson? Oyun oynayacak mı benim aşkım? Doğru söyleyeceğim bakayım. Oyun oynayacak mı? Carlos'la kavga etmiyorsunuz, tamam. Bak kavga edersen boşluyoruz Tyson baba, ona göre. Şimdi arkadaşlar bugün gene riskli bir video olacak. Niye? İkisi de erkek köpek. Ama amacımız sosyalleştirmek. Hepsinin bir yerde oynamasını sağlamak. Çünkü biliyorsunuz onlar oynadığı zaman baba çok seviyor değil mi onları? Tyson'ı da seviyor mu? Kurban olurum ona ben. İlk tasmalarla tutup tanıştıracağız. Ondan sonraki duruma göre salacağım arkadaşlar. İnşallah herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Tyson baba ne yapacağız bu arada? Onu da şöyle oğlum. Biliyorsunuz arkadaşlar yorumlarınız benim için çok değerli. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Sizler de benim yorumum video çıksın isterseniz aşağıya yazsınlar değil mi oğlum? He? Hadi gel tasmayı hazırlayalım gel. Gel aslanım. İnşallah kavga etmezler ya. O konuda arkadaşlar biraz aklımda kaygı var. O konuda korkuyorum. Çünkü en son yaptığımızda ufak bir tartışma yaşamışlardı. Ama sosyalleşmeleri lazım. Sonuçta biliyorsunuz çoğunu anlaştırdık. Çoğu da oynuyor yani. Ama Tyson babayla da o sıkıntıyı çözmemiz lazım. Gel. Gel Tyson'ım gel. Baba şu tasmayı taksın bir bakayım. Takayım şu tasmayı. Dur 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 dur. dur. Oo, benim oğlumun kafası çok mu büyük? Taşma olmuyor mu ona? Olmuyor mu ona? Gel. Gökhan. Sen şimdi Carlos'u al gel. Kayışı al oradan, tamam, geçeceğim sakin ol. Bak ilk etapta yavaş yavaş tanıştıracağız, tamam mı? Koklaştıralım. Bakalım ne tepki verecekler. Sence anlaşırlar mı?
Bence anlaşırlar abi, sen başarabilirsin bunu.
Ama geçenkinde kavga ettiler.
Ben sana inanıyorum. Bence bu sefer anlaşırlar.
Yorumlara bir yazın arkadaşlar. Şimdi anlaşır mı anlaşmaz mı? Al gel hadi deneyek. Tyson baba gel bakayım buraya. Anadolu'nun öz evladı. Arjantin'in öz evladı gel. Gel aslanım benim. Kurban olurum ona. Gene şımardı benim aslanım. Gene şımardı benim aslanım. Bak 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 dur beni yiyeceksin dur. Sakin lan. Aslanıma bak sen. Arjantin'in öz evladı bak. Sakin ol. Sakin ol oğlum, gözünü seveyim ben.
Bunlara gelemiyorum, kurban oldum. Çok güçlüsün sen. Hadi Raşa'yla oynayın. Kayışı bırak. Kayış lazım bana, kayış. Kayışı tuttu bırak. Lan kayış lazım bana. Gözünü seveyim. Bak ben de seni ısırırım ha. Ben de seni ısırırım. Oo delirdi. Oo sakin. Sakin kuzum, sakin. Aa Carlos baba geldi. Gel Gökhan. Dur lan Tyson dur. Aferin benim aslanlarıma. Anadolu'nun öz evladı. Şu Tyson'ı çek, Tyson'ı. Tyson bırakmıyor hala. Dur bakayım, sakin. Sakin bir dur, gözünü seveyim. Tyson'ım bir kayışı bırak. Bir kayışı bırak ya. Lan dur, beni ısırmayacağım beni. Kuşta bak ya. Aa Carlos'u bir gör. Carlos'u gözünü sevdiğim. Ya bir sakin. Tamam oğlum. Gezdirmemi istemiyor herhalde arkadaşlar. Gezdirmemi istemiyor musun sen? Kayışla gezmek istemiyor mu? Benimle mi kapışmak istiyorsun? Aa ısırıyor gene beni. Gene beni ısırıyor, dur. Getir bakayım Carlos'u yavaştan. Getir. Hadi bakayım aslanlarım, bir tanışın. Oo. Direkt dikeldi lan. Direkt dikeldi. Tyson hırladı. Oo. Sakin. Sakin oğlum, sakin. Arkadaşlar ilk etapta gördünüz bak. Carlos T'yi almadı gitti. Ama Tyson baba saldıracakmış gibi duruyor. Belli değil. Bak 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 bak. Dikkat et, Carlos hırlamaya başladı. Oğlum siz arkadaşsınız. Gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle Tyson'ım. Kavga etmek yok oğlum. Tyson oyun amaçlı avlıyor şu an. Gaz versem yapacak. Gaz vermeyeceğiz. Sakin sakin. Getir Gökhan. Koklaşmaları lazım. Şimdi elimizde kayış olduğu için bizden biraz gaz alıyorlar arkadaşlar. Bir daha bak şimdi bak, koklasın. Oo yok. Bir koklasınlar. Sakin oğlum ama gene belli olmaz. Ama şu an onların kendi doğal yöntemiyle anlaştırmamız lazım. Yoksa kavga edebilirler arkadaşlar. Hırlıyor Carlos. Yavaş, dikkat et. Bol bırak, dar tutma hayvanı, geniş tut. Dar tutunca kendine çekince gaza geliyorlar arkadaşlar. Carlos hırlamaya başladı, sakin olun. Carlos'um siz arkadaşsınız, kankisiniz oğlum. Kavga etmek yok, gözünü seveyim. Siz arkadaşsınız ya. Ne diyorsun Gökhan?
Bence anlaşacaklar gibi.
Abicim hiç de anlaşacak gibi durmuyor. Bunlar dalaşacak gibi.
Carlos sırlıyor.
Bak ilk etapta anlaşacaklar. Olacağı söyleyeyim sana. Birbirlerini bir alta yatırmaya çalışacaklar. Şu anda öyle duruyor çünkü Tyson sustu, bu sefer Carlos hırlamaya başladı. Şöyle bir yan yana yürütelim. Bir yan yana yürütelim. Sizce ne olur? Bir yorumlara deyin. Vallahi sana bir şey diyeyim mi Gökhan? Bunlar anlaşır ama arada kavga eder. Bana öyle geliyor. Ne diyorsun? Bana öyle geldi arkadaşlar.
Yani erkek köpek illaki baskınlık kuracaklar birbirleri arasında.
Ya bu olabilir. Bu gayet doğal. Şimdi bak adam bana diyor ki sen dövüş. Ya arkadaş dövüştürme değil. Hayvan sosyalleşecek. Hayvanı kendi doğasınca sosyalleştiriyorum ben. Bilsem ki harbiden saldırgan, o zaman böyle bir şey yapmam. Hades'i salıyor mu Carlos'ta?
Yok abi.
Ayıyla salıyor mu?
Yok.
Niye salmıyorum? Anlaşamayacağı belli. Ama bunlar ufak tefek tartışmalar köpekler arasında olur. Üç deyince salacağız kardeşim. Tamam. Dikkatli ol, her an hazırda bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Bekle Tyson. Hadi 1, 2, 3. Sal.
Evet, şimdi aksiyon dolu anlar harbiden bizi bekliyor. Şimdi gözleme. Sen Carlos'u gözlemle. Ben Tyson babayı gözlemliyorum. Şimdi Tyson, Carlos erkeklik yapıyor bahçeye. Liderlik kurmak için sağa sola koku bırakıyor. Tyson da bak görüyorsunuz. O liderliği kendi de bastırıyor. Şu anda ne olacağı belli değil arkadaşlar. Umuyorum ki kavga çıkmaz. Carlos pek, yani birbirinden uzaklar şu an. Birbirine çok bakmıyorlar. Aa, Carlos gidiyor. Dur. Aman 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 aman. Aman aslanlarım aman. Sakin sakin. Hayır. Bak bir anda dalaşabilirdi orada. Bir anda dalaşabilirdi. Aman hayır. Hayır. Dikkat oğlum. Sakin ol. Tamam Tyson'ım. Şu an bir komut versem dalacak.
Aynen.
Farkındasın değil mi? Hazırda bekliyor silah gibi. Hazırda bekliyor. Ama hiçbir şekilde ona müsaade etmiyor. Sonuçta biliyor ben asla hayvan dövüştürmem. Onlar benim evlatlarım. O yüzden ona asla müsaade etmem. Gökhan senden ricam, Mia oraya dolanmış. Mia'yı bir açsana ağam. Gir kafese, ben bunları kontrol ediyorum. Bu Mia da çok yaramaz arkadaşlar ya. Çok yaramaz. Zincire bağlılık tutamıyoruz. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum vallahi. Aslında Mia'yı da salacağım bu ortama ha. Gökhan sal gelsin Gökhan. Mia'yı da bir salalım. Sal bakayım. Oo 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 gel gel gel.
Salmayayım ben.
Bir dakika. Bir dakika bekle. Şu an bir dikleşme var. Liderlik mücadelesi var şu an. O ona meydan okuyor, ona ben. Sal Mia'yı gelsin. Mia'yı bir sal kardeşim.
Şu anda Mia Milli Piyango'dan çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi gelsin aslanımızı bir görelim he.
Seyredin. Hop canavar. <laughs>
Buranın asıl lideri geldi. Fransa'nın öz evladı. <laughs> Bir Fransa'nın öz evladı eksik. Oo, Raşa peşine koşturuyor. İnşallah onlar da Raşa'yla kavga etmez. Raşa şu anda arkadaşlar kızana geldi çünkü. Biraz bir şey olmaz biraz. Ne oldu?
Her an kapışabilirler.
Aman oğlum sakin ha. Bak senden ricam Tyson'ım. Kavga etmiyorsunuz. Siz kankisiniz tamam mı oğlum? Siz arkadaşsınız. Birlikte mangala gideceksiniz, pikniğe gideceksiniz, ormana gideceksiniz, kız tavlamaya gideceksiniz tamam mı oğlum? Siz arkadaşsınız tamam mı aslanım? Sen akıllısın ya. Öp bakayım babayı. Öp bir daha. Oh hadi koş bakayım koş. Koş. O söz dinledi şu an. Ben ona fısıldadım kardeşim. Benim lakabım ne?
Oo hırlıyor.
Carlos tuvaletini yaparken bana yanaşma diyor. Beni rahat bırak diyor şu anda haklı olarak. Senin biri tuvalet yaparken yanına gelse rahatsız olmaz mısın?
Olmam abi ben.
<laughs> Olmaz. O zaman Gökhan'a tuvalette baskın yapabilir. O manzarayı görmeye hazır değilim de. Şimdi bizim dışarıda gel. Şurada yemekler var arkadaşlar. Göster onları. Tyson Baba etler var. Onların kokusuna burada bekliyor. Tamam mı? Ona dikkat etmemiz lazım. O yüzden kapının önüne ayrılmıyor. Gel. Gel. Haydi. Haydi. Aslanım benim. Anadolu'nun öz evladı. Arca. Oo Mia'ya bak Mia'ya. Mia direkt ooo. Mia şeye dalacak Tyson'a. Mia öyle yürekli bir hayvan ki. Tekrar söyleyeyim. Pitbull, Kangal, Rottweiler. En baba köpeğinizi getirin. En baba alfa kurdunuzu getirin. Asla R yapmaz lan. Hepsine kafa tutuyor ya. Hepsine ya. Bu arada Carlos'un topallığı da biraz daha geçmeye başladı arkadaşlar Allah'a şükür. Ayağı iyileşmeye başladı. Biraz daha salıyorum böyle kendine gelsin açsın diye. Bak ufaktan bir topallama var fark ettiniz mi? Ufaktan bir topallama var. O da zamanla geçecek. Zamanla düzelecek inşallah arkadaşlar. Şu anda genel anlaşma iyi duruyor.
Anlaşacaklar. İlerleyen süreçte de. Bak hırlamaya başladı bir an. Dur. Dur. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada bir dikkat. Oo, Tyson sakın girme oraya. Bak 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 bak. Hayır oğlum. İlerleyen süreçte bunlar anlaşılır ama bir arada gezerken ufak tefek kavgalar yaşanabilir arkadaşlar. Sizce şu an yorumlara girin. Hepsini okuyacağım. Sizce bunların anlaşma durumu ne olur? Ben öyle düşünüyorum. Bak Tyson şu an dikleşmeye başladı aman. Tyson şu an meydan okuyor. Tyson'ı bastırmaya çalışıyor. Carlos'u bastırmaya çalışıyor. Bak. Bak. Bak şu anda Carlos bakmaya başladı. Heyecanla izliyorum.
Bir de dikleniyor.
Tyson bir oraya bıraksaydı bakayım ne tepki verecek. Tyson da bir yere 10 dakika kokluyor mübarek. Oo, Tyson kulakları kuyruğu dikti. Aman oğlum bak. Liderlik mücadelesinde o bırakıyor, o da bırakıyor. O bırakıyor, o da bırakıyor. Aslında buraya bir erkek köpek daha lazım. Kim olabilir? Hades olmaz oğlum, manyak mısın? Carlos ufaktan hadi. Tyson gel. Haydi oğlum. Haydi Arjantin'in öz evladı. Geceme bak, parçalayacağım mı gene? Sakin ol kızım. Sakin ol bebeğim, oyuncak değil kayış o. Kurban olduğum sakin ol. Delirdin mi gene sen? Delirdim, sal gecemi de sal geçsin sal. Sal bir kızımı göreyim. Arjantin'in değil Almanya'nın öz evladı diyeyim. Ama gece Raşa'yla kavga etmeyin ha. Raşa'yla kavga etmeyin. Tamam mı?
Raşa'yla kavga ederlerse her ortalık çok karışır.
Arkadaşlar Raşa'da kızana geldiğinden beri bir gerginlik var. Sakinleşmeye başladı ve biraz daha değişik hareketler sergiliyor. Kızana girdin mi hayvan biraz daha sinirli olur. O yüzden biraz gergin şu sıralar. Yine biz takibini yapalım. Bak şu anda geceyi çok zorluyor bak. Geceyi sınıyor şu anda. Gece umursamıyor ama. Gece umursamıyor. Gece gel buraya şimdi oradan atlayıp yemeklere gitmesin. Gece gel hey. Gel kızım. Aferin benim. Aferin benim kızıma. Dur sakin ol. Sakin ol kızım, onu parçalamayacağız. Bekle. Bekle. Lan neymiş bu yemek? Herkes yemeğe takıldı ya. Getireyim mi yemek? Yiyeceksiniz mi oğlum? Yiyeceksiniz mi oğlum? He kurban olduğum. He. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Haydi. Gidiyoruz. Gece koş. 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 Haydi. Hadi bir gaza gel bakayım. Dur bana değil. Oo. Carlos şu anda ekelenmeye başladı. Hırlamaya başladı. Şu anda Carlos bölgeye yeni geldiği için de biraz bir şey yapmıyor. Bölgeye adapte olmaya çalışıyor şu an abicim. Farkındasın değil mi?
Arka taraf olsa var ya.
Arka taraf olsa böyle mümkün değil.
İmkanı yok böyle sakin duramaz.
Şimdi arkadaki köpeklerle öndeki köpeklerin bölgeleri çok farklı. Onlar orayı benimsemiş, bunlar burayı. Carlos buraya dışarıdan yeni geldiği için ona göre davranıyor. Ama dışarıdan gelmesine rağmen genel olarak çok iyi bak.
Bak. İyi gördün mü? Allah şu sıkıntı yok ya. Tyson'ın en sevdiğim huyu ilk başta öyle değildi biliyorsun. İlk başta saldırgandı. Şimdi sakin. Diğer köpeklerle uyum sağlıyor. Hepsiyle oynuyor. Zaten benim istediğim arkadaşlar ne? Evlatlar böyle bir yerde oyun oynasın. Onları izleyeyim. Onları izleyince ben huzur buluyorum. Keo'yu da salsak mı bir? Keo'nu Aa, Tyson da dalaşıyor değil mi o? O Tyson da dalaşıyor. Olmaz arkadaşlar. Kehribar'ı salamayız. Tyson baba nereye gitti? Ha, orada mı geziyorsun aslanım? Kurban olurum sana. Gel. Gel Arjantin'in öz evladı. Maşallah oğlum, bugün beni çok mutlu ettin. Her zaman böyle ol, tamam mı kuzum? Sen çok akıllı bir çocuksun ya. Çok akıllı bir çocuksun ya, sen kavgayı sevmiyorsun ya benim oğlum. Gerekmedikçe etmez ya kavga, değil mi kuzum? Aferin benim aslanıma. Öpeyim bir daha, sen de öp. Sen de öp sen. Şşş. Yüzüme niye bak? Puşt. <laughs> Geçem geldi gene. Babasına aşık bir kızı. Tyson Mia'yı çok zorlama, dayağı yersin Mia'dan ben. Mia'ya çok yanaşma, tamam mı oğlum? Carlos gelsin de bir... Benim oğlum akıllı ya. Kavga etmezce, kavgayla işi gücü olmaz ya değil mi oğlum? Aslanım benim. Kurban olurum ona ben. Sakın kavga etmiyorsunuz, tamam mı? Gel öpeyim seni bir. Heh, koş şimdi haydi. Haydi oğlum. Aferin benim Carlos'uma. Aferin ama bak biraz daha yürüyünce ayağı iyice toparlamaya başladı ha. Fazla yormamak lazım. Ne oldu lan?
Kan atıyor ayağı.
Atıyor mu? Atar şimdi, oynattı ya biraz. Ne oldu oğlum, iyi misin? Güzel oğlum. Kurban olduğum. İyi misin oğlum? Sakin ol, sakin ol. Haydi bakayım gel. Gel. Haydi. Carlos. Carlos. Bak gel gel. Şimdi Carlos şimdi anlayacaksın gel. Bak. Carlos biliyorsunuz Hades'te kindar. Unuttum ben. Tyson'a hırlamıyor. Carlos'a hırlıyor bak. Hayır oğlum. Sakin. Ekip toplandı gene. Hayır. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Carlos Hades'te düşman olduğu için birbirini istemiyor arkadaşlar. Hayır Tyson. Dur hayır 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 hayır. Hayır hayır. Gel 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 gel. Hayır. Hayır. Dur. Tut şunu tut. Şunu tut şunu. Şu ha. Ananı Allah. Ha dur. Dur Carlos'u al. Lan suyu siktir et. Carlos'u al. İyi misiniz? Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sakin sakin. Gel gel. Çabuk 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 çabuk. Carlos'u kafesin birine at. Şu kafese at şu ikinciye. At ikinciye çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bacağım gitti. Bacağımı kaptı bir arkadaşlar. Ayrılayım derken. Çabuk. At hemen Gökhan şu geceyi al. Çabuk agam. Tyson'ı kapatayım. Yok, Tyson'ı kapatmaya gerek var mı? Yok. Tyson salık kalsın. Şu geceyi al.
Gece gel.
Biri bacağımı kaptı. Şu bacağıma bakayım.
Nereye geldi o? Allah'tan ufak gelmiş ha. Allah'tan ufak gelmiş arkadaşlar. Bir diş attı arkadan bana da kim attı anlamadım. Enes gördün mü? Biri diş attı bana ya.
Bırak bırak.
Benim anlamadığım o kavga nasıl çıktı?
Abi orada Raşa geceye kendini.
Bak. Çık oradan. Beni delirtme çık. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, sakin olun. Kardeşim. Yaşayı nereye kapatalım ya? Hayır, delirmeyin, sakin. Sakin ol. Hayır, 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 hayır. Kayış, kayış bir şey ver. Kayış ver. Tamam bekle. Dur o kızım dur. Dur kızım.
Abi dur dur.
Dur dur gerek yok dur. Kalsın öyle kalsın. Hey hey bekle aşağı. Söz dinle bak kafanın üstüne diş yemişsin herhalde.
Yok geçmemiş abi.
Ne geçmemiş he gel. Gel dedim buraya. Kaçmıyorsun gel. Söz dinle. Onu bir eve koyalım.
Abi eve koy.
Gel.
Eve koyma.
Eve koymayayım değil mi? Lan nereye koyayım?
Kalsın kafese.
Gece hayır ya. Hey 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 hey. Şşt, dur Mia'yı alsana. Gökhan Mia'yı al Gökhan. Gökhan Mia'yı al. Gökhan duyuyor musun? Ha o zaman geceyi bağla oraya aynen. Mantıklı. Sakin. Şimdi bunu yanlış anlamayın. Bu onu sıkmıyor, boğmuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Parmak giriyor, boğma tasma gibi yaptı şu an böyle gelebiliyor. Ama niye gelmedi? Tasmaya alışık değil. Gezmeye, tasmayla gezmeye alışık olmadığı için kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Onun çok kötü oldum ya.
Vallahi bir anda anlamadım Hasan abi.
Bir dakika Gökhan gelsenize buraya. Kim ortalığı karıştırdı?
Aha.
Bu mu?
Aha. Yok Carlos. Yok bu var.
Oğlum Carlos adresini evladı.
Carlos oradan avlıyordu. Bir adım öne yaptı.
Yok bak.
Gece o sıra.
Lan.
Dur Tyson. Dur.
<laughs> Dedi onun da kafayı yedi.
Aha.
Ha Enes'i de kaptı. Ha, hayırlı işler. Hayırlı işler. Ha. Oynarsan, onunla oynarsan bittin, perişan eder seni.
Dur.
Aferin benim Tyson'ıma. Koş oğlum. Arjantin'in öz evladı. Arjantin'in öz evladı. Hadi bir güreş tutun bakayım kim yenecek. Tyson. Hadi Tyson. Hadi Tyson. Koş oğlum. <laughs> Ulan Tyson baba. Ulan Tyson baba. Onu gaza getirirsen bitti oğlum, ayrılamazsın daha.
Oh.
Daha ayrılamazsın ondan. Manyak Tyson.
Hayır.
Tamam da oğlum bu kaç yaşına geldi hala çocuk gibi ya. Kurban olacağım ya.
Eyvallah.
Öpeyim seni bir öpeyim.
Tamam o senin artık.
Öpeyim seni bir. Baba seviyor.
Evet nereye kaç?
Baba seviyor baba. Hayır Mia dur, Mia dur, hayır. Dur, <laughs> bende değilmiş bak. Sana takmış oğlum o kafayı, bırakmaz seni. Hayır gece hayır. Gece oradan atlamaya çalışıyor.
Ya hayır.
Bir dakika başında duralım da ne olur ne olmaz. Ya arkadaşlar.
Ben anlamadım. Kavgayı dediğiniz gibi büyükler Raşa çıkardı. Orada hırlaşma olacak gaza.
Raşa bak bak.
Raşa geceyi kaptı.
Raşa döndü geceye avladı. O sıra gece üstten Raşa'yı tuttu. O sıra Carlos geceye atak yaptı. Carlos'u tuttum.
Birbirine gaza gelince Raşa girdi değil mi?
Carlos'u tuttum geriye çekiyordum.
Orada ama Carlos da geceye saldırdı.
Tyson zıpladı, ben bıraktım hemen suya sarıldım, sen gel dedim.
Hele bir yorumlara yazın hele, kafam gitti. Kim daldı ya? Bir yorumlara yazın ya.
Ama orada Carlos da dişilere karşı bir şey yaptı biraz.
Abiciğim orada gece bak gece Raşa'ya döndü. Oradan Mia'ya döndü. Oradan ona döndü. Carlos geceye döndü. Oradan onu döndü dedim. Herhalde Mia beni bacaktan ısırdı.
Abi şükür yine ya.
Çünkü ufak sıyrık büyük ihtimal bu Mia'nın ısırığı. Allah'a şükür ciddi bir şey olmadı. Asıl sebebi Carlos karıştırdı aslında. Hades'in oraya şey yaptı, hırladı, Carlos karıştırdı.
Aynen diyorum, en baş Carlos yaptı abi.
Allah'a şükür evlatlarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ya işte şöyle bir şey var. Sürü olduğu için, hele bu kız var ya bu kız, bak benden kaçıyor bak. Raşa, bak bana sallıyor. <laughs>
Abi bence o kapıyı da kapatalım.
Onu tutabilirsen kapat. Raşa. Raşa.
Gel bakayım Raşa gel. Gel.
Raşa.
Gel kızım gel.
Baba seviyor seni. Oy oy. Oy.
Aslanım.
Tamam sakinleşti, sakinleşti.
Ya bir şey etmez, o benim aslanım ya.
Biraz gerildi. Baba ben seni seviyorum ya baba.
Abi onu kapıyı kapatalım abi.
Biraz sinirlendim ya baba. Geçeyim içeri dur. Onu kapatsana. At.
Abi yok şu tel.
Abi içeriye niye gel?
Lan ha oraya geçirme lan, atlıyor.
Ben onun için demedim, kapıyı buradan kapatalım, oradan atlamaz.
İş bırak bırak takılsın o şarjı ya. Ondan oldu. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi sürü olduğu için hayvanlar böyle şeyler oluyor. Gayet doğal ve normal. Yani sürü halindeler. Tek başına iki kişi olsa böyle olmaz. Bazen anlaşıyorlar, anlaşamıyorlar ama oğlum bak. Hades'le kavga etmeyin. Hades senin kankin, tamam mı Carlos'um? Bunlar Hades'le hayatta anlaşılamaz. En baba köpek eğitmeniyim diye anlaştırmışsın buyursun.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Hades'le anlaşmazın imkanı yok.
İmkanı yok.
Vallahi yok. Tyson baba iyi misin sen? Puş da Carlos'u kapıyordu ha.
He, ben bıraktım ya Carlos'u kapıyor diye.
Son anda çektim. He. Son anda.
Ben baktım benim elime yöneldi direkt. Ben direkt elimi çektim Carlos'tan buraya suya koştum.
He.
Direkt suyu serpmeye.
Düşünsene orada Hades'in olduğunu.
Nane yediydi.
Valla benim dudağım gitti mi? Bir şey var mı?
<laughs>
Ona ne olmuş lan öyle? Patlamış öyle.
Aa daha iyi.
Şaka yapıyor.
O ne lan, kanlar şelale şelale gibi akıyor.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Patisini vurdu.
Haydi sizleri çok seviyorum. Bir dahaki video ne düşündü biliyor musun?
Ne düşün?
Mezarcı Tyson'ın veliahtları kim burada kalan? Hades'i saymaz.
Abi.
Isabel Çıtır.
He.
Bunları diyorum bir buluşturalım.
Tamam.
Tyson'ın kızları ne tabii daha önce biliyorsun öyle çok şey olmadılar.
Tamam.
Anlaşılıyor mu sence?
Bence anlaşmazlar.
Sence?
Anlaşmazlar abi. Sen yapan ama ya.
Abi Isabel maşallah bebek gibi ama yani böyle kim tuttu muydu bildiğim var ya canavar maşallah.
Ben bu adama güveniyorum. Bu adam yapar.
Deneyeceğiz lan arkadaşlar.
Olmaz. Olmaz.
Onları da Tyson'ın veliahtlarını anlaştırıp bir arada gezdireceğim. İnşallah Hades gibi olmaz da büyük konuşmayayım gene de.
Göreceğiz. Onu da istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bugünlük videomuzu burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Carlos'un Tyson'la anlaşması olumlu oldu. Bundan sonra da birlikte gezdirebiliriz. Doğru mu?
Evet abi. Doğru.
Haydi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.